Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün EMC'de bulunan golem slotunu çekeceğiz. TS basalım beraber. Bir saat durabilirsem daha fazla duracağım. Hani çünkü genelde dolu oluyor. Belli olmuyor çünkü. Arşivimizi açalım. 101.715. Şuraya not edelim. 100. Üzerimizdeki Noah 5M 5M 89K. Şöyle not edelim. Aynen. 5M 89K joins yazalım. TS ile ölçeceğiz arkadaşlar saatimizi. MS sayısı 13 üzerimizdeki. Herhangi bir şey yok VIPK'imizde. İtemlerimi tanıtayım. Dual Old Warrior Ring, 8 Fabric Set, Old STR Neck, Belt of STR, Dual Roach, yani iki tane Large Breaker artı altın var. Artı 7 Iron Impact'ım var. Rap basılı. Şöyle bir tur sizinle keseyim arkadaşlar. Genelde malis atmayacağım zaten. Dönerek keseceğim. Çünkü bana hasar vurmalarını istemiyorum. Yani slotu rahat dönüyoruz. SV'ye ihtiyacımız yok. RP'ye geldikçe. Bu bes tarzı. Bu sattığını biliyorum ama hani nadiren atıyor. Onu söyleyeyim. Çok atmıyor yani. Buz düşerse, MS düşerse kayda gireceğim veya değerli bir çöp düşerse diyelim. Large Breaker 6-6 tarzı. İyi seyirler arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayalım. Saati göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Saat 1.15 geçiyor. Yani TS'den de bakabilirsiniz. 3 dakika olmuş. Herhangi bir şey düşmedi henüz. Sadece bir tane Priest çöpü düştü. Devam ettiğimiz dakikalarda iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bir adet kırdırmalık şel düştü arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu çabuk düştü. Daha henüz 10 dakika olmuş. İyi, hızlı bir bus aldık. Şöyle onu bir ikiye kaldıralım. Şuraya. Umarım daha fazla atar. Çoktandır böyle güzel drop almayalı çok olmuştu. Çünkü bayağı video var elimde. Hep drop alamadığım için, düzgün item veya drop alamadığım için atmıyorum. Yani ortalama günde 3 tane video çekiyorum. Bayağı uğraştırıyor. Atamıyorum üçünü de tabi. Mesela Draki farmı atamıyorum bu aralar. Çünkü Draki'ye gireceğim diyorum. 3 tane Draki'ye giriyorum. Ya bir tane Weapon Breaker alıyorum ya da alamıyorum. O yüzden atmak istemiyorum şahsen. Neyse arkadaşlar. Ben herhangi bir drop daha düşerse ben size tekrar kayda gireceğim.
Arkadaşlar bir adet Priest Hacker düştü de para edeceğini sanmıyorum. O yüzden çöpe satacağım, bilginiz olsun. Arkadaşlar bir kırdırmalık shell daha düştü. Onu göstermek için girdim kayda. Bir de diğer elimdeki diğer silah kırıldı az önce. Daha yeni taktım bunu da. Şöyle şu kırdırmalık shell'de düşen droplarımız arasına atalım. Tekrar herhangi bir dropta görüşürüz. Arkadaşlar hemen arkasına bir tane daha kırdırmalık shell aldık. Elimizdeki yarım saatte bir kırılıyor tahmini olarak. Yani 30 dakika ya 30, 30 buçuk dakika, 31 dakika falan. Çok uzun değil. Bilginiz olsun diye açtım kaydı. Bir de şöyle kaydırarak kesiyorum. Pek fazla demeç yemiyorum. Yani vurduklarının %75'i falan hasar yemiyorum. Yani öyle kesiyorum. Bilginiz olsun, öyle kaydırarak dönerek etrafında. Yani gelen hasarın %75'ini falan absorbe ediyor gibi bir şey. Tekrar göstereyim şöyle. Yani normalde de kesmeye çalışsak şöyle vuracak bize. Bayağı mana podu harcayacağız. Göstereyim. Zaten çok vuruyor. Karakterin üzerinde herhangi bir item olmadığı için doğru düzgün. Neyse, herhangi bir şey düşerse kayıtta görüşürüz. Dur bir dakika. Arkadaşlar bir kırdırmalık shell daha düşürdük. 45 dakika olmuş. Başka bir şey düşerse görüşürüz. Arkadaşlar bir kırdırmalık çitin daha düştü. Şöyle göstereyim. Zaten bir dakika kaldı bir saatimizin dolmasına. Şöyle tekrar buradan da göstereyim. Hani herhangi başka bir drop alırsak görüşürüz. Düşen çöpleri de göstereyim şöyle. Şunu da şuraya alalım. Herhangi bir drop düşerse görüşürüz. Arkadaşlar TS'miz bitti. İlk bir saatimizi doldurduk. Şöyle tohumumuzu atalım. TS şimdi bitti. Zaten elimizdeki ve üstümüzdekiler kırılacak neredeyse. Şöyle gidelim. Aska. Çöpleri çıkaralım. Şunu şuraya katalım. Kırdırmalık şeyleri bankaya atacağım. 5 tane düştü. Pike MPRek ama para edeceğini sanmıyorum. <clears throat> İkinci saate de geçeceğim. Bilginiz olsun. Boş kaldığı sürece keseceğim bunları. Şöyle ortalama 900k kadar nakit gelmiş. Çok pot harcamadık zaten. 140-145 tane falan mana potu harcamışız bir saatte. Şöyle. Çöp güzel. En azından yorucu değil. Ha, kıymetli bir çöp atıyor. Mesela pilhum atmış artı 6. <clears throat> Bunu atıyor. İşte pahalı çöpler. Bu MPRek ama para edeceğini düşünmüyorum. Gidelim 5M'imizi bankaya katalım. 5M 89K para almıştık. Ondan sonra video kaydını durduralım. <clears throat> İkinci saate ben biraz mola vereceğim. Sonra ikinci saate başlayacağım. Tekrar saati ve TS ile başlarız, bilginiz olsun.
Şöyle bankaya paramızı katalım. Kırdırmalık şeyleri de katacağım. Birkaç tane de bankada var. Bilginiz olsun. Şuraya. 3 tane de bankada vardı. İlk saat yazalım. Böyle not aldık. Kestiğimiz mob sayısını falan daha sonra tekrar dönüş yapacağım zaten. Ya 5M'i de bankaya katmayı unuttum. Kusura bakmayın. Yani toplam 3M gibi bir nakit geldi. Zaten pot parası kendisini karşıladı. Saatlik 3M. Bir tane de busumuz vardı. 5.89. Aynen dediğim gibi RPR'mizi yapalım. <clears throat> Diğer bir saat başlangıçta görüşürüz. Arkadaşlar ikinci saatimize başlayacağız. TS'mizi basalım. Şöyle ortamımıza dönüşelim. Yani saati tekrar gösteriyorum. 2.48. TS'yi şimdi bastım. Herhangi bir şey yok üzerinde. MS droplarını tekrar göstereyim. Herhangi bir şey yok. Bu su zaten bir önceki saatte almıştık. Herhangi kayda değer bir şey düşerse göstereceğim yine. Bu sefer shell'leri de göstermeyi düşünmüyorum. Video çok uzun oluyor sonra. İki çitin arka arkaya düştü arkadaşlar. O yüzden göstereyim dedim. Arkadaşlar artı altılar Breaker düştü. Bakalım beraber. Heperek mi? Sarı item çünkü. Değilmiş. Başka bir drop düşerse görüşürüz. Bir Large Breaker daha düştü arkadaşlar. Ona da bakalım. O da artı 4'müş. Yine mi heperek değil. Başka bir şey düşerse tekrar göstereceğim. Arkadaşlar elimdeki kırıldı. Hani 1-2 dakikam kaldı zaten. 2 dakikada Iron Impact'li keseceğim. Bilginiz olsun. Yazıyor zaten. Arkadaşlar ikinci saatin de sonuna geliyoruz. O da bitti sayılır. Şunu da keselim. Tavuğumuzu atalım. Klanla herhangi bir alakam yok. İsmini de yeni fark ettim. Şöyle bunları tekrar atalım buraya. 2 saat bence yeterli su drop'u. Hani drop dediğim gibi 3 saatte bir galiba bu satıyor. Bize biraz erken attı. Bu sefer 2 saatte biraz az çöp aldık. Saatte tam biraz kıymetli ama az çöp aldık. Saati saatini tutmuyor yani, o konuda şey yapabiliriz. Hem fikir olabiliriz. Mesela artı 6 Large Breaker'la artı 4 Large Breaker aynı paraymış. 2M buradan aldık. Dediğim gibi az attı ama kıymetli çöpler attı.
Yani RPR'mizi de yaptık mı? Tahmini ortalama saatlik 3 emlik bir çöp drop'u var yani. Yani gelen Noah'la beraber. 250 tane de pot attı. Bir tane de buz. 5 tane de bankada kırdırmalık şelemiz var. Gidelim onlarla da kumar oynayalım. Bakalım şansımıza bir şey atacak mı? 5 tane şeyden de 3 tane bende vardı. Yazmıştım zaten bunları. Yani biraz çaldıkları için gidip kırdıracağım. Sonra zaten videoyu kapatacağım. 3 tane kenara ayıracağım arkadaşlar. Onları sonra kıracağım. Hani dekorasyon atarsa bile onları farmımıza eklemeyeceğiz. Şu 3 taneyi ayırdım. Not etmiştim. Kestiğimiz mob sayısına bakalım. 5 5M89K coins'i de bankaya koymuştum zaten arkadaşlar. Kestiğimiz mob sayısı 102.451 olmuş. 102.452 102.452. Yani ortalama 700 mob'a yakın, 730 falan mob kesmişiz. Yani 750 diyebiliriz düz. Çok hesaplamak istemiyorum o mob sayısını. Şimdi hesap makinesini falan açmak uğraştırıyor. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi hani zaten bunları kırıp kapatacağım videoyu. Sonra edit'e geçeceğim. Hadi bir dekorasyon atsan çok iyi olur be. Kırmayacak. Deko be. Evet, Narki bugün de yüzümüze gülmedi. Yok abi, gülmedi yüzümüze. Güldü abi, 4 tane dekorasyon aldık. Ama o bir 3 taneden aldık. Kötü oldu bu bizim için. <laughs> Farma eklemeyeceğiz ya da eklerim, siz bilirsiniz. Ama kapak resmini atarım büyük ihtimalle. Bu kadar da arkadaşlar. Toplamda 8.5 emlik bir farm falan oldu. Bilginiz olsun. Potları da eklerseniz 9.5-10 M'e yakın olur. 10 M diye not edeceğim. Bilginiz olsun. Harcadığım potları genelde zaten giden pot gelen potu karşılıyor. O yüzden pek pot taraftarı değilim. Yani 8.5 M yazabilirim 2 saat diye. Bunları sattığımız zaten ortalama 8.5 M falan yapacak. Dekorasyonları eklemiyorum dediğim gibi. Onlar diğer şeylerden düştü ama kapağı katacağım, bilginiz olsun. İyi günler.